Evet arkadaşlar, bugün nasıl patlak topumuz şişirilir onu öğreneceğiz.
Patlak topumuz nasıl tamir edilir? Patlak futbol topumuz.
Evet işte arkadaşlar.
Şimdi patlak futbol toplarının içinde
Ne diyor onun adı?
iç şamyel diye bir şey var. Yani bisiklet tekerleklerinde olduğu gibi, lastiklerinde olduğu gibi içerisinde şamyel var. Şamyele ulaşmak için arkadaşlar buradan topumuzu açmamız gerekiyor. İçindeki şamyeli çıkarıp çünkü patlağını yapmamız lazım. Buradaki dikişlerini teker teker açıyoruz. Yavaş yavaş. İçerideki şamyeli kesmeden ince bir bıçak, ucu ince olan bir bıçakla, maket bıçağı da olabilir arkadaşlar. Bununla bu dikişleri açmamız lazım. Dikişlerimizi böyle teker teker açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burası açıldı. Şimdi şu taraftan da biraz açalım. Buradan açmasak hiçbir şekilde şamyeline ulaşamayız. Evet. Buradan dikişleri aça aça ilerliyoruz. Ki şöyle hemen hemen sanırım şuraya kadar açmamız gerekecek. Yani 1, 2, 3 kenarını açmamız lazım. Yeterli olabilmesi için. Futbol toplarında patlakların başka bir şekilde tamiri biraz zor arkadaşlar. İçerideki şamyel patladığı zaman hava vursanız da havası zamanla iniyor. Onun için bu şekilde dikişlerini açmamız gerekiyor. Burayı da açarsak Evet. Burayı da açtık. Şurada sibop yapışmıştır zaten arkadaşlar. Arayı çıkartarak içerideki şamyele ulaşabiliriz. Yalnız şimdi bunun havasını indirmemiz gerekiyor. Bunu da bir
Enjektör lazım arkadaşlar.
enjektör yardımıyla
Enjektörü eczanelerde satılıyor. Öbür videoda da söylemiştik.
enjektörümüzü şöyle sibobumuzdan
Ucuna geçiriyoruz. Bunun ucuna geçiriyoruz.
içeri geçiriyoruz ve topumuza bastırarak arkadaşlar havasını çıkartıyoruz. Bunu topa hava vururken de kullanabilirsiniz. Bu şekilde
Arkadaşlar enjektörle şişirme işimiz de olacak. Onun için pompa da olması gerekiyor.
tabii patlağı yaptıktan sonra
Yani enjektörle de öbür videoda göstermiştik. Basketbol topu şişirmiştik arkadaşlar.
evet,
Enjektörle ucuna sokmuştuk. Pompayla bastıra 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 yapmıştık. Evet arkadaşlar.
bayağı topumuzun
Bayağı bir havamızın topu indi.
indi havası. Şimdi bunu tekrar çıkarıyoruz arkadaşlar.
Çıkartalım yavaşça.
Şöyle zarar vermesin diye tekrar iğnemizi takalım. Şimdi arkadaşlar bu indirdiğimiz şamyeli içinden çıkarıyoruz. İçinde böyle bir şamyelimiz var. Bisiklet lastiğine benzer.
Şimdi bunun patlağını tamir etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Patlaklar genelde bunlarda olur arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. İşte mesela bir diken batmış gibi gözüküyor. Başka bir yerinde bir şey var mı? Şimdi bunu patlağını bulmak için arkadaşlar nasıl yapacağız? Tekrar şişirmemiz lazım.
Bunu şişirmemiz gerekiyor.
Şöyle yapacağız.
Enjektör ve ben pompayı getireyim mi?
Bir saniye oğlum. Şimdi bunu takarken de tabi başka yere batırmamamız lazım iğneyi. Takarken dikkat edin. Havası inik olduğu için iğnenin ucu içeriden başka yere batmasın arkadaşlar. Arka taraftan. Evet, şöyle taktık iğnemizin ucunu. Şimdi Bakacağız patlak neredeyse. Acaba bir yerde mi, başka bir yerde var mı? Onu anlayacağız. Şimdi pompamızı şu şekil taktıktan sonra yine kilitleme işlemini yaptık.
Böyle basmaya başlayacağız.
Bu şekilde topumuza,
Arkadaşlar bunu kesinlikle yeni aldığımızda niye böyle bu çıktı biliyor musunuz? Çünkü havası inik bu patlamış ya arkadaşlar. Ondan böyle çıktı değil mi baba?
evet oğlum.
Karşımıza.
Zaten bir yerden sanki hava kaçırıyor gibi ama şimdi şöyle yapıyoruz. Buna iyice havayı basıp şişiriyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi topumuz şişti. Yani şişecek. Şimdi şişti.
Bu kadar yeter sanırım. Şimdi şamyelimizi şişirdik. Şimdi bunun patlağını bulmamız lazım. Arkadaşlar muhtemelen şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bir köpüklü bir sünger hazırlayıp onunla şeye bakabiliriz. Ya da bunu suyun içine daldırıp patlağın nerede olduğunu bulabiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, suyumuzu da doldurduk.
Şimdi arkadaşlar suyumuzu doldurduk. Topumuzu suyun içine daldırıp patlak nerede var onu göreceğiz. Şöyle gel oğlum, yukarıdan çek. Evet.
Aha, buldum.
Kabarcık çıkmaya başladı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Bir de burada var. Küçük bir kabarcık çıkıyor. Küçük bir patlak da bu tarafta var arkadaşlar. Bu siboptan gelen buradaki patlak. Küçük bir patlak. Ama bunları sanırım işaretlememiz lazım. Çünkü kaybolur. Başka bir yerden zaten sağdan soldan hava gelmiyor. Dediğim gibi bir burada bir de burada topumuzun patlağı varmış arkadaşlar. Şimdi bunu işaretleyeceğiz. Onun için şöyle bir şey yapmamız lazım. Oğlum sen şimdi videoyu durdur tekrar.
Evet arkadaşlar. Şimdi başlattım.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Şimdi o patlak yere böyle bir kurşun kalem taktık ki kaybolmasın diye. Çünkü buranın tamiri yapılacak. Bir de şu tarafta vardı küçük bir patlağımız. Onu da bulursak şurada bir yerde. Evet. Oradan hava çıkmaya devam ediyor şurada. Patlağı kaybetmemiz lazım. Kaybedersek bir daha zor buluruz.
şurada küçük bir şey var ya.
Şurada elimizin altında.
Bir şey.
Biraz zor oldu. Buranın patlağı belli zaten.
Hı.
Şu çek elini.
Şurası.
Patlak tam şurası. Evet, burayı da işaretliyoruz. Kurşun kalemle bu şekilde yerini belli edelim. Genişçe zaten buraları zımparalayıp patlağını yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz
Arkadaşlar şimdi şöyle bir bisiklet tamir için, lastik tamir için kullanılan bir malzememiz var.
gibi.
Bununla tamir edeceğiz.
Ama bunun da
Şimdi bu patlakları şöyle iğnemizi tekrar çıkaralım. Yerlerini belli ettik. Buraları güzelce şöyle zımparamız var arkadaşlar. Yapışması için bununla bir güzel zımpara yapmamız gerekiyor.
Bu şekilde eğer zımparalamazsak yüzeyi parlak olduğu için, kaygan olduğu için tamir kiti yapışmıyor. Bu yüzden bu şekilde yapıştıracağımız bölgeyi zımparalıyoruz.
Anne babamın telefonunun şarjı yok. Annemin şarjı yok. Niye? 19 saniye sonra kapanıyor dedi. Sen gördüğünüz gibi babam
Şimdi
evet, bunu yapıştıracak.
zımpara yaptığımız yerlere yapıştırıcıyı sürüyoruz.
Ile bundan sürmeyeceğiz.
Sürüyoruz arkadaşlar. Bir de şuraya sürüyoruz. Burada da bir patlağımız vardı. Sürdükten sonra patlağın olduğu yere bu şekilde sürüyoruz. Bunun biraz kuruması lazım. Ne kadar kuruması lazım? Şimdi bu sürdüğümüz yerlerin şu tamir kitini yapıştırmadan önce böyle parmağımızla dokunduğumuz zaman kuruymuş gibi, sanki böyle yapışmıyormuş gibi olması lazım arkadaşlar. Yoksa tutmaz. Onun için bir 5-10 dakika bekleyeceğiz. Evet. Şimdi biraz kurudu ilacımız. Şöyle elimizle dokunduğumuz zaman görüyorsunuz yapışmıyor gibi oluyor. Bu şekilde. Şimdi buralara
Burada bir şey var. Dur dur, bir şey var, onu alacağım.
kitimizi takacağız. Bu şekilde açtıktan sonra ilacı sürdüğümüz yerlere bu şekilde yapıştırıyoruz arkadaşlar. Diğer tarafınkini de yapıştıralım. Şurada açık varmış. Şunu alalım. Evet, şöyle açıyoruz. Patlak yerin üstüne bu şekilde yapıştırıyoruz. Bu şekilde iyice birbirine yapıştıktan sonra hatta yine bir 10-15 dakika 20 dakika bekletebiliriz. Daha sonra da tekrar topumuzu bu açtığımız boşluktan içeri yerleştirip şişireceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi yapıştırdığımız kitler kurudu.
Bunu tekrar arkadaşlar bu çıkarttığımız delikten içeri takacağız. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Efendim. Evet, yine bu sibop kısmının yapışkanı duruyor. Yapışkanı da bu şekilde tekrar şuradan
Ekmeği annem.
çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar ki tekrar havayı vurduktan sonra sibop kısmı burada kalsın. Daha sonra arkadaşlar şimdi şu açtığımız delikler vardı. Bu kenarları açmıştık. Buraları dikeceğiz. Diktikten sonra da havasını vuracağız. Başka bir işimiz kalmayacak. Videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, topumuzu patlaklarını tamir ettik. Daha sonra bu açtığımız kısımları diktik. Havasını vurduk. Şimdi topumuz hazır. Artık istediğimiz şekilde oynayabiliriz.
Oynayabilir.
Al bakalım oğlum.
Oğlum burada maç yapılmaz bak.